Türk mahkemelerinin adaletsiz mahkemeler olduğu gerekçelerine konu edilmemelidir. Yani Türk mahkemelerinin üstüne böyle bir leke düşmemelidir. Biz hukuk tanımaz, hukuk hukuk saymaz, uluslararası anlaşmalara itibar etmez, ki kafasına göre davranır, keyfine göre konuşur bir ülke imajının içine düşmemeliyiz. Böyle bir şey hak etmiyoruz.
Yani serbest bırakılmalı diyorsunuz.
Böyle bir şey hak etmiyoruz. Dolayısıyla mahkemelerin kararlarına saygı duymak lazım. Türkler sözleriyle dünyaya bağlıysa, Türklerin en şöhretli tarafları mahkemelerinin adil mahkemeler olduğu gerçeğini dünyaya gösterebildikleri zamanlardır. Şimdi biz şöyle bir ülke olamayız Hülya Hanım. Efendim biz söz veririz ama sözümüzde durmayız. Biz anlaşmalara imza atarız ama imza attığımız anlaşmalara kendimizi bağlamayız. Kendi işimize gelen kurallara itibar eder, kendi işimize gelmeyen kurallarda keyfi davranırız gibi böyle bir ithamın ülkesi olmak, böyle bir ithamın memleketi olmak, böyle bir ithamın devleti olmayı ne Türk milleti ne Türk devleti hak etmiyor. Dolayısıyla sonuçları mahkemeler yoluyla yönetecek kadar hukuki tecrübemiz de vardır. Bu tecrübeye riayet edecek, mahkemelerin verdiği kararlara riayet edecek tecrübemiz de, birikimimiz de vardır. O yüzden ben sonuçları mahkeme yönetsin isterim.
Peki.
Anayasa Mahkemesi kuralları yönetsin isterim.
Çok teşekkür ederim.
Yani